Saçlar kendinden geçmiş. Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arabamız varken, yani <laughs> arabamız var da ehliyetimiz varken son on gün ya da on beş gün, Mart onda alınıyor demiştik. O zamana kadar gittiğimiz yerlerde, yani daha sonradan bisikletle buraya gelmem. Yani niye geleyim, değil mi? Bu yerleri son bir kez şöyle bir e, dolanalım istedim. Birkaç eşya getirdim buraya. Diğer arabalardan artan ve artık kullanmayacağım şeyler. Onları satıyorum. Şu an e, bakıyorlar onlara. Birazdan beni çağırırlar. Beklerken de şöyle etrafı dolanalım sizden. Benden beraber şöyle bir bakın bakalım neler varmış. Roadster N D'nin şanzımanı var burada. üç yüz dolar civarında. Bakın A E yüz on birin motoru var. Individual throttle body'leriyle beraber. Şöyle üst kapakla beraber e, dokuz yüz elli dolar civarında. Hemen yan tarafında da e, G T R'ın, artık hangi G T R'ın bilinmez burada. E, sıfır beş U Blow var burada. R otuz dört G T R'ın diyor. Gördüğünüz gibi V N R otuz dört G T R'ın motor bloğu var sadece dört yüz dolar civarında. Bunların yenileri şu an e, ne kadar diyor? Bunlar on bin dolar. N bir'lar da bizim arabadakinden de otuz bin dolar falan. Sadece motor bloğu, yani sadece şu şekilde ki hali. Ama yok zaten artık. Yoklar yani. Yani burada bir diferansiyel görüyoruz. Kimin diferansiyeliymiş bu? V otuz beş Skyline. Bizim Skyline'lardan sonraki Skyline'ların diferansiyeli. Şöyle. Evet, burada başka başka parçalar da var. Telefonda arka tarafta çalışan uygulamaları kapattım. Şimdi daha düzgün çekiyor videoyu. Ya. Evet, böyle malzemeler. Ya ben buraya mesela bunlardan aldım ben kendime de kullanmak için. Amazon'dan aldım. Kolay falan diye, direkt gelsin diye. Ama iyi ki de Amazon'dan almışım. Ben zaten bunun kadarını daha uygun almıştım Amazon'dan ya. Bir de bu bayağı yüksek. Gerçi bu aşağı iniyordur. Şuradan mı indiriyorsun? Eski tip bunlar uğraştırır. Eski dergiler falan var. Head unitler, yani multimedia player zımbırtıları. Mesela bak. Mercedes-Benz G L S için şöyle bir bagaj şey var. Bunu genelde hayvanları olanlar falan kullanıyor. Şurada fren kitleri falan var. Evet. Sexy Custom. Neymiş bu ya? Evet. A N H yirmi yani Alphard. Alphard için <laughs> sekiz piston ön, altı piston arka kaliperler. Allah Allah.
Ne gerek var acaba sekiz pistonlu Alphard'a? Enteresan. Evet, şurada farklı farklı şeyler var. Yine Brembo'dan. Ee, G R B Subaru için. Bunlar altı yüz elli dolar. Ha, bu arada bu set iki bin dolar. Şöyle. Güzel bir fren seti de yani ne gerek var onu bir anlamadım. Alphard'ı durdurmak için. <laughs> Burada da yine üç bin dolarlık bir Project M'in seti var. Bu neymiş? Fuga'nınmış arkadaşlar. Y elli dediği kod Fuga'nın kodu ama yanında da yazıyor katakana'da Fuga diyor. Y elli Fuga'nın. Benim Fuga Y elli idi mesela. Daha sonradan çıkanlar yeni jenerasyon Y elli Y. Y elli Y. Y elli <laughs> bir diyecektim ya. Y elli ya Y. Y elli ne ya? Ya Y elli de ya Y elli de ya, değil mi? Beni gidi aptallık. Evet yani elektronikler. Bak bu neymiş? Minds'ın V X RAM'mış. Şey için, e, Fairlady Z otuz üç içinmiş. yüz on dolar. Minds'ınki yani. İyi, iyidir yani Minds'ın sonuçta. Bu aşağıda debriyaj baskılarını görüyoruz. Nismo. Şurada X Z cover, coverlı Nismo yazıyor. Burada da yine Nissan yüz seksen S X'in var. Burada R otuz dördün G T R'ın var. Çıkma. Ee, stok herhalde. Orijinal olan. yüzde on da off'muş. Zaten otuz dolar. Yanında da bizim ha, biri G T R'ın biri Supra'nın J Z A seksen dediği de Mark dört Supra. O da altmış dolar civarındaymış. Durumlarına göre tabi. Kondisyonları iyi olunca öyle pahalı oluyor. Ya da kötüyse uygun oluyor. Burada güzel şeyler, süspansiyonlar var. K V'nin falan. Bak Audi A üç K V version bir. üç yüz dolar civarındaymış bu. Süspansiyon. Endless'ın var. Var oğlu var. Burada bayağı var. H K S'in var. Bak bu nasıl? Bu çok güzel. Çok iyi durumda söyleyeyim. Ee, R X yedi F D üç S için Auto Exe'nin bir de. Auto Exe Nissan için Nismo neyse diyeyim. Ya da işte T, Toyota için T R D neyse Auto Exe de Mazda için aynı şey. Güzel parçalar üretiyor böyle. Bu da üç yüz dolar civarında. Gayet de iyi durumda ha. Motor üst kapakları. Twin Cam yirmi Toyota'nın bir modelinin. O. Center Pipe yazıyor. Center, Center Pipe A M G e, S beş yüz elli, S altmış üç ve C L altmış üçe oluyormuş bu. üç yüz dolarlık Center Pipe. Wow. İyi. O bak R otuz beş var burada. Zaten görüntüsünden tanıdım. <laughs> R otuz beş o kadar Armytrix'i sök tak sök tak yapınca görüntüsünden artık tanıyorum. Minds'ınmış bu arkadaşlar.
Vay be. Superflow Mines'ınki. Bu da bin dolar civarında. İkinci el olmasına rağmen bin dolar. Mines'ınki öyledir. Mines pahalıdır. Tomei'nin bir şeyleri var burada. Açılmamış. Henüz. Oil cooler Daihatsu'nun vesaire. Radyatörler. Başınızı çok döndürmeyeyim. Hadi yavaş yavaş çevireyim. Şu ya benim sattığım olabilir biliyor musunuz? Şu. Benim arabadan çıkartmıştık ya bak. Ee, mavidekini değiştirmiştik. Nismo takmıştık hani. yetmiş dolara ya da altmış beş dolara satıyorlar bunu burada. Bu o olabilir. Yani hakikaten ha. <laughs> Odur. Bunu ben sattım diye biliyorum. Burada R otuz ikiden var mesela bak. Individual Throttle Body. Bu orijinal değil. Ha, orijinaliymiş ama şundan tarafından coating yapılmış. Evet, burada açılmamış air filter'lar var. Bunlar mushroom oluyor biliyorsunuz. Sıkıyorsun. Mushroom. Evet. Devam edelim diğer tarafa doğru. Bakalım neler var. Şu ortada ucuz ucuz ürünler var. Tabii artık buradan bir şey almıyoruz. Sadece vermeye geldik elimizdekileri. Ne var ne yoksa. İşimize yaramayacak olan ne kadar ne varsa verdik. Evet. Buradan kendinize hose kesebiliyorsunuz. İstediğiniz renkten, istediğiniz kadar hose kesin. Bu e, bağlantı şeylerinden, zımbırtılarından alın. Bu pahalıymış lan. bin dört yüz yen diyor. Öh. on dört dolar bu. Vay arkadaş. Pahalıymış. Bu da değişik değişik yine hose'lar var, hortumlar var, kelepçeler falan var. Tam tuning yeri ya işte. Gel. Al al git. Ama benim hep bir şey alacağım zaman aklıma burası gelmiyor. Gidiyorum Amazon'dan bakıyorum hemen. Hazır. Zaten diyorum bilgisayar başındayım. Bir dakika. Amazon'dan bakayım. Amazon'dan alayım. Evet. Genelde öyle oluyor durum. Keşke buraya gelseydim bazen. Bak bizim Supra'da mesela şey yok. Buradan buluruz bir tane. Geçen <laughs> o kadar internetten baktım. Belki de Supra için vardır burada yani. J Z A seksen görürüz belki. Ha, bir tane Strat var. Ne gereği varsa arabayı zaten süremeyeceğim. Buna para vermeye de gerek yok. Mesela I R otuz dört diyor bak. yirmi beş dolar Strut bar. Cusco'nun. Yapılış tarzından belli Cusco'nun oldu. Evet. Neyse yokmuş Allah'tan. Öyle bir şeye girme, atraksiyona girmedik son son. Dur ehliyetim alınacak. Şuna bir strut bar takayım hele. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet. Burada bracingler falan var. Gördüğünüz gibi çapraz çapraz R X sekizinmiş mesela bu. Altta. Şöyle. Mazda Speed'den R X sekiz alt bracingler, güçlendirmeler falan yani. Var gene burada sway barlar falan var. Kalın kalın böyle. İnce olanlar da var tabi.
Yani bunlar neredeyse çöp niteliğindeki helezon yayları vesaire. Ama gene iyidir yani. Bak. Toyota J Z X yüzün dört tane orijinal şey süspansiyonu. Kötü de değil ya. Al direkt kullan. Bu adam değiştirmiş bunları ama on bin yen. Arabanın orijinali çevireceksen öyle bir imkan var yani. Nasıl bir Z-Link'miş lan kocaman. Hangi arabanınmış bu? J Z X doksan, evet. Bunlar da büyük. Roadster'ınkini hatırlıyor musunuz? Şurada. <laughs> Ya küçücüktü zaten kendisi. Bu ne lan? Oo. Skyline. İyi yermiş ama bak arka farlar. altı yüz elli dolarmış. E pahalı. Arkadaş ben böyle çiftini benim mavilerden çıkarttığımı kaça sattım ama onların cover'ı yoktu tabii ama cover'ları da ucuz yani, cover'ları on beş bin yendi. Bu şekilde R otuz dört G T R bile değil yani. altı yüz elli. Bunlar arttı arkadaşlar ya. Şimdi diyorum ya, bu aralar arttı fiyatları. Bakalım şurada G T R bir şeyine rastlayacağız mı? Farına falan şöyle görünce hemen lap diye tanımamız lazım. Şurada var bir G T R. dokuz yüz dolarmış. Tabii eski. Bunlar cam mı ya? Bu cam gibi. R otuz ikiler cam sanki. Evet. O zaman biraz daha pahalı olabilir. Yok, biraz daha pahalı değil, pardon. R otuz dörtlerinki <laughs> ön iki far arkadaşlar, sıfırı şu an dört bin dört yüz dolar ve artıyor habire. Ama eskiden bunlar bu kadar pahalı değil tabii. Bak bir sürü arabanın şeyi var ya burada. Farı falan var, çıkma. Şuna bak. Çok da sararmış ama ya. Öyle çok da şey yok. Değil. Yok. Ama burada herkesin gelip bakacağı ilk reyonu göstereyim şöyle. Ee, egzozlar. Evet efendim. Egzozlar ta şuradan başlıyor. Bakın burası yaklaşık olarak e, ne kadar uzunluğunu? kırk kırk beş metre var uzunluğu ta en sonundan. Şuraya kadar full egzoz. Yani herhalde her arabanın bir parçası vardır. Full egzoz olmasa da son muffler kısmı vardır. Sen center pipe'lar falan da var gerçi ama işte var. Bu center pipe. Aa, center pipe değilmiş lan. Düz çıkışmış bildiğin. <laughs> Straight pipe'mış. Vay vay vay. Bak. Regalis R. Bunlar normalde böyle ucuz değil tabi ama Regalis R Fujitsubo'nun meşhur bir muffler'ı. Kaça veriyorlarmış şunu? yüz yirmi dolar. Şurada G T seksen altı olsun, B R Z olsun. Onların muffler'ı var. O da bin yüz dolarmış. Şurada mavi uçlu muffler'lar var. Onların hepsi çelik arkadaşlar. Titanyum yok burada şu an. Ha, şu, şu titanyum. Şu görünüyor. Şuradaki titanyum. Evet.
Soba borumuz. Bizim evdeki sobanın köşesi de böyle dönüyordu eskiden. <laughs> Ondan. Bu yine çelik. Titanyum değil. Evet, titanyum görürsem size göstereceğim. Söyleyeceğim. Bunların çoğu stainless steel. Neyse. Bayağı egzoz var. Buradan şöyle küçük alet edevat falan da alabilirsiniz çalışmak için. Mesela ben bunları hiç görmemiştim daha önceden. O, görseydim kesin alırdım. Şimdi bile alasım geldi. on dolar şu. Ve acayip işinize yarayacak bir şey yani. Küçük alet şeyler için. Ee, küçük vidalar için. Burada silgeçler, yağlar, ıvırlar zıvırlar var. Bak bu standleri falan hiç görmedim mesela daha önceden. Allah Allah. Bunlar olur da buradan e, müzik sistemi seti falan alırsanız diye. Bunlar hazır. Böyle zımbırtıları var ama ben hep eBay'den aldığım için e, Android bilmem ne unit geldiği için Japonlara hiç uymuyordu. Zaten hep elimle birleştirdim her şeyi. Evet, burada da yine wiper'lar olsun, böyle küçük küçük farklı farklı parçalar var. Fuse'lar, sigorta zımbırtıları. Telefon aptal aptal titremeler yapıyor. <laughs> Güya on iki gigabayt RAM'i var. Elimdeki bu arada S yirmi Ultra. on iki gigabayt RAM'i falan var ama video kayıtlarında böyle bir titremeler yapıyor. Bir şeyler yapıyor. İğrenç. Yani bunun kamerası iğrenç. Benim S onun kamerası bundan on kat iyiydi. Böyle bir problemi de yoktu. Bazen bunun sesi tek taraftan veriyor falan. Bir şeyler yapıyor. Anlamadım gitti bu telefonu. Çöp. Evet, burada müzikçilerin sevdiği yerler. Bol bol baslar, subwooferlar, bir şeyler var oğlu var. Amfiler falan var şurada bak. Hop. Amplifier. Bak, Diamond. Eski tarz. yirmi beş bin yen, iki yüz elli dolar. Enteresan enteresan şeyler var. Bunları hiç bilmiyorum ki bak. Soundstream diyor. seksen dolar. Alpine M R V F üç sıfır yedi seksen dolar. Var. Hoparlörler buradan al istediğini. Ucuz ucuz. yedi dolar çifti. beş dolar çifti. Öyle. Arkadaşlar ülke üretince sıfır sıfır habire üretilince ikinci elde böyle acayip ucuz olabiliyor tabi.
Evet, bunlar da neyse böyle garip garip monitörler var. Bunlar şeymiş ya, ha, Sunvisor monitörleri. Normalde güneş şeyi var ya, çekiyorsunuz ön cama, güneş gelmesin diye işte Sunvisor bildiğin onlar yani, ama ekranlar falan var içinde. Bunlar da hazır monitörlü headrestler. Direkt arkada, arka koltukta çocuklara. Monitör işte hazır. Ya da böyle ortaya sistem. Ya da böyle direkt şeyin arkasına şu bacaklardan şeye takılıyor. Şu ince demire hazır monitör sistemi iki yüz yirmi dolarmış bu. Burada yine araçların genelde orijinal paspasları falan var böyle. Bak Majesta'nın var mesela orijinal paspas on dolar. Full paspas takımı yani. Temiz ya da temizlenir yani, halı sonuçta. Böyle güzel güzel sarılmış bak. Değil mi? Evet. Bakayım beni mi çağıracaklar? Niban derlerse benim. Cuban dedi. dokuz numara. Ben ikinci sırada geldim aslında ama benim bayağı getirdiğim eşya var. Onlar bir türlü bitmedi. Onları kontrol ediyorlar hala. dokuz numarayı çağırdılar şimdi. Bu da genelde araçların center konsoldaki plastik parçaları var böyle. Gördüğünüz gibi N-Box'ın mesela e, multimedyasının etrafındaki plastik parçası iki buçuk dolar falan. Böyle. Evet. Burası ne? Bol bol plastik parça. Center konsol. Geçelim bakalım şu tarafa doğru. Egzoz uçları falan var burada. Gereksiz. Muffler'lar. Bunlar genelde orijinal. Junsei. Junsei demek orijinal demek işte. Orijinal muffler. Evet. Burada arabanın ön grilleri var. Infinity Grill. Nissan'ın bilmem nesinin grilli. G R Sports'un ne ara düştü buralara ya. T R D ön griller. Şu tarafta. Burası bol bol şey. Toyota Lexus yeri gibi. Lexus'un var şurada bak. O J Z S yüz altmış bir. Bak bu J Z S yüz altmış bir kodu. J Z A seksen Supra'dan sonraki tek iki J Z'li aracın kodu. J Z S yüz altmış bir. Aristo yani. Vay. Şu tertemiz Voxi'nin kocaman ön grili arkadaşlar. Bakın ne kadarmış? yirmi dolar. Ya da Witz'in, Witz, Witz değil ya pardon, ne o? Ee, Vellfire'ın olabilir. Zaten yazıyormuş zaten burada. Verify diye. iki bin mo-, şey iki bin yirmi modelmiş bir de. iki bin yirmi model Vellfire'ın ön grili yirmi dolar. Bagaj üstü şeyleri, zımbırtıları. Audi parçaları var burada. Baba baba. Audi A altının ön tarafı. Tabii bunlar hep Japon plakalı şekliyle. S-Line'miş bak. altmış dolar. Şuradaki doksan dokuz dolar S birin ön tarafı. Buradaki de A altınınmış. O da altmış dolar.
Oo, M dört. M dördün sağ sol grilleri bak. Bunu üç yirmicilere falan mı veriyoruz? Ne yapıyoruz? yetmiş dolar. <laughs> Hat, yani tam dolara çevirsen altmış iki altmış üç falan çıkar da. Öyle işte. M dördün <laughs> cırıl cırıl. Pırıl pırıl. Hadi Niban de artık la. Mercedes. Oha. üç dolar. beş dolar. Heh, Niban dedi. Ben gideyim arkadaşlar. Hummer'ın var bak kocaman. Beni çağırdılar şimdi. Şu Hummer'ınkine de bakalım. Gidelim. Oo, dört yüz dolarmış. Efendim kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz.